Ben öncelikle şu an yeni çıkan Proace City aracımızın tanıtımını yapmak istiyorum. Aracımız 1.5 dizel araç, 8 ileri otomatik, 130 beygir gücü ve 300 Nm torku var. Bu Passion X-Pack en donanımlı paketimiz. Paketimizin içinde şu anda ön arka akıllı park sensörlerimiz var gördüğünüz gibi. Akıllı park manevra sistemimiz var. Cam tavanımız var. Şerit takip sistemi, akıllı adaptif hız sabitleme, ön çarpışma önleyicimiz fren destekli olarak ve otomatik yanan uzun farlarımız var. Aracımızda ayrıca 8 inçlik dokunmatik ekranımız ve bununla birlikte geri görüş kameramız geliyor. Aracımız gördüğünüz gibi hem donanım olarak hem tasarım olarak herkese hitap eden bir araç ve hem geniş ailelerin hem de gezmeyi, tozmayı, kamp yapmayı ve birçok etkinlik yapmayı seven ailelerin bir numaralı aracı olacağını düşünüyorum.
Burası 3800 metrekare alan üzerine kurulmuştur. Servis, yedek parça, boya, kaporta ve de ikinci elimiz bulunmaktadır. Şu anda Toyota Corolla'nın bütün çeşitleri bulunmaktadır. CHR, Corolla, Yaris, Hilux'ımız var, RAV4'lerimiz var. Bir de Proace yeni geldi, lansman yapıldı. Showroom'umuzda hazır bulunmaktadır. Mardinleri bekliyoruz, herkesi bekliyoruz buraya.
Açıkçası yeniyiz, büyük bir aileyiz. Çok ciddi bir yatırımımız var. Bu yatırım neticesinde çok ciddi bir istihdamımız var. Toyota'yı zaten biliyorsunuz. Toyota piyasası oturmuş, marka bilinci oturmuş bir marka. Bu bağlamda hani o marka bilinciyle beraber biz de bu büyük aileyi daha da genişletip, daha da büyütüp çok daha iyi yerlere gelmeyi planlıyoruz.
Satış sonrasında hem servis, aynı zamanda sigorta kısmı olarak hizmet vermekteyiz. Müşterilerimize hem hizmet hem iyi kalite sunmaya çalışıyoruz. Çevre illerdeki vatandaşlarımıza aynı zamanda hizmet sağlamaya geldik. Gerek olsun Şırnak misafirlerimize, gerek olsun çevredeki bütün müşterilerimize hizmet sağlamaya geldik. Biliyorsunuz son gündemde olan yeni nesil aracı duymuşsunuzdur. Yeni Corolla Hibrit. Aynı zamanda bölgemizin şartlarına mükemmel şekilde adapte sağlayan Hilux modelimiz. Buna benzer araçlarımızı sunmaya geldik.